Merhaba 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 merhaba. Karşınızda Missing Hiker adlı bu sefer de e, indie yapımı, biraz da korku, biraz da ondan, biraz da bundan. Ya küçük özet geçmek gerekirse ne diye. Missing Hiker adlı kardeşimiz Ethan'ın yürüyüş sırasında kaybolduğu ve sizin de onu bulmaya çalıştığınız kısa bir bağımsız korku oyunudur. Hava soğuk, bu yüzden hemen onu bulmalıyız. Yoksa bir yandan da hani küçük Survivor bir şey eklemiş. Ee, güzel, eğlenceli, ücretsiz indie yapımı severiz, yeriz, kullanırız, tüketiriz. Hadi geçelim. Direkt başlatıyorum hocam. December'ın on bir bin dokuz yüz doksan dört. Kardeşimiz Ethan yirmi dört saat önce kaybolmuş. Hiking ne demek bilmiyorum da. Kırmızı Dağ mı? Kırmızı Dağ'a doğru gidiyormuş. Ama ertesi gün eve gel, önceki gün eve gelmemiş diyor. Ee, polislere o bölgeye bakmasına şey yapmışız. Şimdi kendimiz aramaya gidiyoruz. Hani bu işi kendim çözeceğim diyor. Polislerden bir şey olmayacak falan tarzında. Hiçbir şey görmüyorum. Siz de görmüyorsunuz büyük ihtimal. Gece vakti çıkmazsın ya. yirmi dört saat olmuş. Kardeşim Ethan neredesin? Ha, önceki e, bağımsız korku oyununu biliyoruz. Dalga geçerek oynadım. Güzel bir yerimden sıçradım. Bunda biraz daha dikkatli olacağım. En azından bu sefer sakız çiğniyorum kardeşim. Yalnız herkesin yapmak istediği bir şeydir. Çok kişi korkar ama gece bu saatte abi, bu vakitte arabanı şey yapacaksın, müziğini şey yapacaksın. Hay yanda biri otostop çekiyordur. Görmezden gelip gazına da basacaksın. Hani bu saatte siksen kimseyi yanıma almam. İn midir cin midir belli değil ama. Beyazlar içinde şurada bir kadın çıksa var ya, hiç durmam abi, gaza basar devam ederim. Hızlı gidemiyoruz mu ya? Aha biri geliyor. Hop. E, gidemiyorum. W'ye daha sert basayım. Ha, benzin istasyonu. Shoot the park station, the gas station'da sav ha. En son benim kardeşim de buradan geçmiş. Hem benzin falan mı alacağız?
Okey. E. Kart. Oğlum çok karanlık. Hiçbir şey görmüyorum. Ha şuraya iyi bak. Araba güzel. Arabamız güzelmiş. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Arabamız zevkimiz iyiymiş. O ablem ne lan? Bu ne? Sovyet şeyi mi? Ha yirmi yedi yirmi dört açık market. Kardeşimiz buradan geçmiş. Belki gören olmuştur diye. Abi karakter modellemelerine, grafiğe takılmayın. Oyunun hikayesi güzel. Ne yapıyorsun? Ee, ben kardeşimi arıyorum. Bu bölgelerde kayıp oldu. Hani diyor. Aa üzgünüm bunu şey yaptığıma diyor. Ama benim problemim değil diyor. Tersledi biraz bizi abi. Ne demek istiyorsun adamım? Bak adamım. Ben geç saatlere kadar çalışan ve atıştırmalık aldım ve bira aldım, hani eve gidiyorum diyor. Ya böyle şeyleri bilmem falan diyor. Ben çok anlamadım dedim. Ben kardeşimi soruyorum sana dedim. Adam iş adamı. Çok da fifimde diyor yani. Ben anlamam diyor. Emmi, sizin için ne yapabilirim efendim? Ben e, kardeşimi aramak için hani sana bir soru soruyorum. Bu bölgelerde kayboldu. E, dün gece eve gelmesi, yani dün gelmesi lazımdı. Dün onu buralarda gördün mü? E, bana benziyor. Kahverengi saçlı, böyle pe prati ne demekti lan? E, yeşil sırt çantalı, prati ne demekti bilmiyorum, unuttum. Let me thinking. Bana düşünmem için birkaç saniye ver dedi. Hmm. Evet sen evet evet öyle birini şey yaptım diyor. Senin kardeşin evet diyor. E, benden diyor birkaç atıştırmalık ve su aldı diyor. Ha, polisi aramayı denedim bir şey yaptım. Ha evet dedik. İfade verdim yani şey yaptım onlar da arıyor şu an diyor. Ha duy hani ha onlar şey demiş. kırk sekiz saat yani iki gün geçtikten sonra kayıp ilanı verebiliriz demişler. Ee, o yüzden ben de kendim aramaya başladım bunu duyunca dedik. Ee, Hmm. Ormandan sesler mi geliyor? Çığlık sesleri geliyormuş ormandan. İnsanlar bunun hakkında konuşuyor diyor. Ve bu ilk kaybolma vakası değilmiş. Gecenin bu saatlerinde diyor dışarıda diyor dikkatli ol diyor sen. Hani yolda sürerken diyor gaz site yani benzin istasyonunu arkana al diyor. Yolun arkasına al diyor. E, yolu takip ederek diyor daha doğru gideceksin diyor. Tamam, teşekkür ederim bana hani sağ ol, güvende kal dedik. Kendine dikkat et dedi. Eyvallah. Daha doğru gidiyoruz abi. Neydi? Benzin istasyonunu arkamıza alacağız şunu. Ha yürüyeceğiz. Ha böyle abo anladım. Lan benzin istasyonunu arkana al ve yukarı doğru çık deyince arabayla gideceğiz zannettim. Ah shit man. Bir şeyim yok değil mi? Silah yok, bir şey yok. Arabayla çıkılırdı da buraya. Arabayla çıkarsın oğlum. O arabayla gidilirdi ya. Göz gözü görmüyor. Her yer sis pus. Şimdi buradan bir tane çığlık sesi duyma ihtimalimiz var. Aga ben korkuyorsam siz de korkacaksınız. Sesi fullerim. Tamam. Biraz oyunun sesini açtım. Ben korkarsam siz de korkacaksınız. Ben gerildiysem siz de gerileceksiniz. Mouse'u bıraktım. Sağımıza solumuza bakmaya gerek yok. Çıt çıt sesler gelmiyor. Arkamız... O ne lan? O ne? Acaba kardeşimiz kamp yapmaya mı gitti? Bize niye söylemedi ama? Abi benim kardeşimin şeyinden biraz farklı. Sikeyim. Bu çocuğu. Öyle müzik mi koyulur ya? Seni korkut, beni korkuttun. Neredeyse diyor kafana sal. Ha şey kalp krizi geçirecektim diyor. Ne istiyorsun diyor. Umarım e, ben bir şey hani istemiyorum. Ben birini arıyorum. Benim kardeşimi bu bölgelerde şey yaptı. Onu gördün mü? Aa, hayır. Bekle.
Bak adamım. Sadece uyuyacağım, hani donuyorum ve uyuyacağım diyor. Abi adam bir bok bilmiyor ya. Değil mi? Burada ne işin var ya? Mal mısın oğlum? Tek başına böyle bir yere gelinir mi ya? Diyor ki bir çocuk ağlama sesi duydum diyor. Bir şey var mı diye bakmak için şey yaptım diyor. Ha? Ha bak adamım, sen mi ağlıyordun? Ne demek istiyorsun adamım? Ha, burada bir bok dönüyor diyor kısaca. Silahın var mı diyor. Tehlikeli falan diyor. Geceleri hani burada şey yapma diyor. Korkutucu işte ağaçların o odunların şu an boş boş sıkıyorlar. Mouse'u bıraktık dedikten sonra. Eyvallah info için sağ ol. Ben yola geri dönüyorum. Yoldan çıkmam. Bu çocuk ağlama sesi duydum dedi. Bak sesi kıstım gibi gözükebilir ama tam tersine arttırdım ses kasmak için. Çocuk ağlama sesi falan dedi ya. Ama abi ben sesten korktum. Görüntüden vallahi korkmadım. Öyle bir ses mi olur ya bir anda? Hiçbir şey görmüyorum. Bir de yüzüme hani ışık vuruyor ya. Hiçbir şey duyulmuyor ya. Dümdüz koşuyorum abi. O ne? Taş mı lan o? Abi arabayla buraya gelirdik ya. Harbi ama gelirdik buraya. Ormana dalıp gitmiyorum. Dümdüz yolda gidiyorum abi. Dümdüz devam ediyorum. Benzin istasyonu arkama aldım. Dümdüz yukarı gidiyorum. yedi yirmi dört açık bir yer. Şey yani o adama da bilgiyi verdik en azından. Hani eğer ses seda çıkmazsa polisi arar işte, arkadan gitti der. Yani uğrarız ona da dönüşte ki polisi molisi aramasın. Böyle götümüzü şey yaptık. Assassin's Creed gerçekten çok soğuk.
Hayır ya. Ben yine yanlış mı aradım? Öleceğiz bu arada büyük ihtimal. Ha yo. Bunu kurması çok zor diyor. Parmaklarım diyor. He, yatıyoruz. Abi gündüz geleydin. Çok şey diyor. Ama uyumam lazım dedi. Götümüz donuyor. Abi bilemedim. Bilemedim. Bir şey duydum. Bir çığlık duydum sanki diyor. Dur bakayım. Aa, belki o, kontrol etmem lazım diyor. Belki kardeşimindir dedi. Yeşil çantalı. Biz kendimizi tarif mi ettik acaba? Harbi bence o buradan geliyor lan ses. Aha. Işık var orada. Gördüm gördüm. Ama kardeşimiz mi lan? Silah olaydı harbi çok iyiydi ya. Bir tane en kötü amına koyayım beyzbol sopası alaydın ya. Levye mevye alaydın oğlum. Sanayiden bir tane İngiliz anahtarı alaydın. Bir şey alaydın. Abi böyle bir yere elin boş gelmezsin. Çakı al, bıçak al, ekmek bıçağıyla gel. O ne oğlum, çiftlik evi var orada ya. Zoom atılmıyor mu bunda? Yok mu? Teknoloji. Galiba kestiler adamın götünü yediler biz gidene kadar ha. Adamı cızbız yapıyor şu an yam yam ablam. Bu ne abi, Minecraft evi gibi. Yoksa üç boyutlu Minecraft mı? Şu an biliyorum biraz göt korkusundan boş yapıyorum ama. Evet. Abi benim kardeşimin şeyi diyor. Sırt çantası. Ama içi boş. Hiçbir şey yokmuş. Harbi kardeşimizi kestiler götünü. İtin. Oğlum bıçak bıçak yok mu? Koş ekmek bıçağı, kapa kapıyı. Aa, bizim arabamız, bizim çadırımız lan bu. Biri benim fotoğraflarımı çekmiş diyor.
Sapımız var. Oo, severim. Jeneratör kancı. Oo, ben dedim birinin götünü kesmişler dedim. Korkmayın, her an bir şey çıkabilir şu an. Korkmayın hocam. Bu ne amına koyayım? Bilgisayar kasası gibi P C mi olur? Soba mı olur diyecektim. Soba. Bedenin hiçbir zaman bulunamadı. Galiba kötü sonda bitirdik ya. İçime sıçtım. <laughs> Galiba kötü sonda bitirdik ya. Açtığım anda öleceğiz. Aa, orada. Kapı amına koyayım yürü. Gördüm herifi. Çıktığımız an ölürüz ki. Orada yoktu lan. Baltayı al amına koyayım. Koş silah al silah. Normal biri değil işte kanka. Al şu silahı ya. Tek misin lan sen? Kardeşi kesti işte. Çıktım ben öleceğim ki. Aynen, final buymuş. Yapacağınız oyunu sikeyim.